Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enis. Bugün sizlerle DATAPACK deniyoruz. Datapack'in olayı tamamen... Ya ben niye hep aynı şeyleri söylüyorum onu da bilmiyorum <laughs> ama e, mobları dönüştürebiliyoruz silahlara. Farklı farklı mobları. Ama onun öncesinde bize iki tane cam, dört tane demir, bir tane de çubuk lazım. O yüzden seri olacağım. Her hayvanın, her hayvan demeyeyim, hepsinde yok çünkü. Ama genel olarak baktığınızda var. Hemen seri taşa geçelim şuradan. Şu şekil. Bu buraya. Bu da bu şekil. Tamam. Bunlara lazım. Lazım değil mi? İhtiyacım yok direkt. Şu şekil bunları alalım çünkü bize şeyde lazım olacaklar. Demir için. Tamam, bu kadar yeter ya. Fazla bile hatta. Şimdi bir bize bir maden girişi lazım. Güzel yerde de doğmadık ya. Şu an spawn kötü. Güzel bir yerde doğmamız gerekiyor. Du daha doğrusu. Karşıda bir portal var. Şu portaldan bir loot çıkaralım. Seri hemen. Koş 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 koş. Yüz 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 yüz. Hop. Nerede bunun loot'u? Güzel. Güzel. Aa, güzel loot çıktı. Hayret. Tamam, bir tane de obsidiana tamamlanır. Burasını unutmayalım. Buradan madene gideceğiz. Buraya hatta bir spawn point atalım. Şimdi buradan iniş için şöyle bir şey yaparım. Direkt düş ya, bir şey olmaz. Heh. Tamam. İki tane aldık. İki tane kaldı. Bunları da buradan şimdi aldık mı? Da direkt böyle or olarak almam daha mantıklı. Şimdi tek tek parça parça almayayım. Şimdi birazcık da kırık taş alayım. Fırın yapabilmek için. Bunları da aldık mı? Tamam. Bu şekil. Tamam. Onlar burada şey yaparken şurada kum var. Ben gideyim kum alayım. İki tane de cam lazım çünkü bize.
Tam kum üstümüze düşmeden <laughs> almamız lazım. Şöyle kırsak. Tamam. Şöyle de bunu koyalım. Hop, aşağıdayız. Yemeğimiz hiç yok değil mi? Evet. Bunun ne yazık ki. Tamam. Şunları yapalım. Çubuğumuz var mı? Çubuğumuz yok. Bir çubuk yapalım. Ayıralım şöyle onu da. Bunlardan bize lazım olacaklar. Bir tane aldık. Son bir tane kaldı. Onu da aldık mı? Oyun asıl o zaman başlıyor bir nevi. Evet. Şimdi yapmaya geçebiliriz. Şöyle ortaya iki tane koyuyoruz. Sol üstte bir tane çubuğumuzu koyuyoruz. Yanlara da koyduğumuzda bize Weaponizer diye bir şey veriyor şu şekil. Elde de şöyle duruyor. Artık bunlara ihtiyacımız kalmadı. Bizim için bu saatten sonrası ne diyeyim yani, şimdi küfürlü konuşacaktım. Küfürü bıraktım. Artık küfür yok. Terbiyeli bir insan olmaya karar verdim. Küfür ediyordum çünkü gereksiz. Heh. Tamam. Şimdi bakalım. Şimdi bize tabii ki gece olması gerekiyor. Gerçi illa gece olmasına gerek yok. Karanlık orman mı diyeyim buraya artık. Burası ne diye geçiyordu ya. Burada genelde spamlanıyorlardı karanlık olduğu için. Şimdi bize zombi, örümcek, iskelet, demir golem olur, koyun olur, inek olur. Bunları bulduğumuzda sağ tıkladığımızda üzerine bu elimizdeki şeyle yaptığımız icatla diyeyim. Heh, şu şekil. Geldik. Sağ tıkladık. Burayı bir elimizi boşaltalım. Bize Potion Launcher diye bir şey diyor aslında ama aslında şey lazer gun'ı. Şu şekil. Şöyle aşağı atlayalım. Koyunlarda var mıydı onu hatırlamıyorum. O yüzden deneyeceğim şimdi sizinle beraber. Yok. Koy kafam. Ay tamam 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 bir şey yapmadık. Koyunlarda yok ama koyunları keselim ya. Niye şey yapıyoruz? Yemeğe ihtiyacımız var. Hem ay kafam rahatladı. Öyle oğlum. Nerede diğeri? Heh. Tavuklarda var mıydı? Onlara da deneyelim. Tavuklarda da yokmuş arkadaşlar. Tamam. Şimdi bize öl kanka, beni uğraştırma, bir yemek yiyeyim. Seni tek bırakacağım tavuk. Çünkü sana ihtiyacım yok. Aslında var ama uğraşmak zor geldi. Şimdi gece olmasını mı bekleyeceğiz illa yani?
İlla gece olması gerekiyor ki hiç geceye gerek yok ya. Şimdi bu aralarda bir yerde çıkarsa iskelet, zombidir, bir şeydir. Ki oyun modumuz da normalde yani çıkması gerekiyor ekstra. Yeşilliği creeper sandım, heyecanlandım. Normalde sürekli çıkar. Şu an çıkmayacağı tuttu. Suya hop buradan aşağı devam. Yani bununla öldürebilir miyiz? Tabii ki de öldürebiliriz. Yani şu şekil. Hatta bana yenilenme verdi. Aa, zehirlenme verdi mesela bana şu an. Tam güzel pişmiş etimiz oldu. Sırf onun için yaptım zaten şu an. Bunları ayıralım şöyle, ihtiyacımız yok. Artık gece olmasını mı şöyle bir şey denemek istiyorum. Yok. Kafam şişti. Hata yaptım. Şimdi gece olmasını veya bir bekleyeceğiz ya da bir köye ihtiyacımız var. Yalnız ne zehirleme verdin ya, yeter. Şu an onu düşünüyorum. Köye mi? Gece oluyor zaten şu an. Tam zehir geç artık, Allah adı verdim yeter. Ee, domuzda var mıydı? Olması lazımdı sanki domuzda ya. Evet. Domuzda Stink Bomb diye bir şey geldi. Attığımız kişi zehirliyor aslında. Bunlardan birkaç tane alsak güzel olur. Bunu kullanırız. Şöyle. Şöyle iki tane. Ama artık gece oluyor şu an. İstediğimiz yavaştan olacak gibi ama köye de gitmek istiyorum aslında daha öncesinde. Hatta şöyle bir locate atalım. Ee, village desek en yakındaki village'a atıyor bizi. Şimdi bu bir eski bir şey. Heh. Iron Golem'e sağ tıkladığımızda bize Shield Wand veriyor ve kafam şişti. Öl. Öl lütfen öl. Heh. Bunun olayı da gelen şeyi sağ tıkla bu şekil ittirebiliyoruz aslında. Şöyle görebilirsiniz. Gidiyor zaten bak. Attık ve gidiyor. Şimdi normalde uyuyacaktım. Yani uyumam gerekiyor ama tabii ki de uyumayacağım.
Burada var loot. Aa, şey var. Şunu alayım. Bu lazım olur. Buradan ekmek çıkartırız kendimize. Çiğ etten iyidir en azından. Tamam. Nerede benim crafting table'ım? Şekil. Oh, otuz adet ekmek güzel. Şimdi ha. Tamam, zombiyi dönüştürdük. <laughs> Tamam. Şöyle temizleyelim. Zombi bize plasma sword vermiş oldu. Elimizde nasıl duruyor? Şu şekil. Şimdi bunun özelliği de yıldırım mı çarp? Yıldırım çarpıyor olması lazımdı ama. Bakayım, tekrar bir deneyelim. Hayır, kaç vuruyor? Hasarını da göremiyoruz. Heh, örümcek geliyor. Örümcek bize şöyle bir şey veriyor. Ama bunu tabii ki de şey olarak sanmayın. Web shooter'ı işte attım bu tarafa uçtum diye bir şey yok. Yani kişiye bakıp sağ tık atıp şey yapabiliyoruz. Yani geleni cooldown'u mu var? Aynen. Bak orada kalsın. Onu aldık. İskelet lazım bize şimdi bir de ekstra. Şu plasma sword'u deneyecektim. Tek atıyor mu diye. Heh, şu şekil. Aynen. İskeleti de gördüm. İskelette koşalım. Da Creeper'a yokmuş. Evet, şu oktan lazımdı bize. Daha alacağımız bir şey yok. İçeriye gir. Uykuyu... Hayır. Uyumamız gerekiyor. Bizi takip ediyorlar çünkü. Bunun... Evet. Şöyle bir şey yapsam şu köşede. Ben de zehirlendim. Dostum. Açmayın oğlum kapıyı, salak mısınız? Kalk, ben yatacağım. <laughs> Yatamıyoruz ki. Oğlum sizden korkanın. Aslında shield atabilirim ben, doğru. Düz vuruşu ne yapıyor? Vuruşu bir işe yaramıyor. Gerçi o örümcek ya. Örümceğe öldük. Eşyalarımız. Eşyalarım, eşyalarım, eşyalarım. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır.
Tamam, illa bana bunu yaptıracaklar yani. Sınırsız ok atabiliyoruz. Görüyorsunuz. Ve gayet de güçlü bu arada. Bak içeride bak bak bak. bak. Zombi köylüye mi çevirmiş onu? O zaman ölme. Hop fight hop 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 hop. Senle de tamam. Etraf temizlendiğine göre gideyim bir yatayım, sabah olsun. Temizlenmedi ki. Yine bundan var. Tamam. Evet. Sabah olduğuna göre bir dakika şimdi. Kullanacaklarımı sadece şey yapacağım. Şu şekil koyalım. Hı. Şu an daha fazla alabileceğim bir e, şey yok. Hayvan yok yani şu an. En azından keçiye bir denemedik. Keçiye de deneyelim. Keçiyle de olmuyor. Daha denemediğim tabii bir sürü var aslında. O yüzden şöyle bir şey yapabiliriz. Böyle şunları yukarıya alıp bir Game Mode Creative geçip kontrol edebiliriz. Basit. Ne deneyelim mesela? Blaze. Bir tane Blaze'e deneyelim bakalım. Tam Blaze'de olmuyor. Ama izlediğim videodakiler de bu kadardı ya. Biz o yüzden şöyle yapalım. Endport End'e gidelim biz. Oyunu o şekilde bitirmiş olalım. Stronghold'u falan bulup şey yapmaya gerek yok. Çünkü daha fazla alabileceğim bir şey yok. Nasıl derler? İtem yok yani. Şu obsidian'dan de böyle bir yol yapayım şuraya. Çünkü biliyorum ben kendimi. O beceriksizim, ölürüm. Bu şekil. Şöyle bir şey deneyeceğim. Hazır gelmişken. Yok. Tamam. Survival'a geçebiliriz artık. Çünkü deneyecek bir şey kalmadı yani benim bildiğim. Korkuyorum bir yandan kafamı kaldırmaya. Bu şerefsizler bana sürekli saldırıyor çünkü. Peki rahatlıkla patlatabilirim. Bir yerde o çınlama sesini duyuyorum ama.
Benim bloğum yok. Bloğum olmadığı için bunları normal patlatacağım. Güçler kolay ya bunlar. Bunlar basit, tamam. Aa, ondan bana sekiyor. Kafasını bana döndüğü an. Of, ben niye Game Rule Keep Inventory'yi açmadım ki? Gerçekten olmaması gerekiyor diyorum ben. Bak az önce dedim size, ben oraya girdiğim zaman ölüyorum abi. Bu kadar basit. Ben ölüyorum. Bu oyunda var böyle bir şey. İtemler, İtemlerime bir şey olmasın da. Gerisi çok önemli değil. Az bir şey itemim var. Tamam. Tamam, bu bende. Bu bende. Şuraya hatta spawn point atacağım ya. Yeter ölme, öl, öldüğüm için. Game Mode Survival'a geçelim. Hı. Peki attığım oklar e, neden buna işlemiyor? Onu çözemiyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Hayır. Öldük ki. Gene öldük. <laughs> Ha, ok bana sekiyor. Daha yapabileceğim web shooter atsak senin ağzına sıçmadım ama. Ya okum işlemiyor. Okum mesela bunlara işliyor mu? Onu merak ediyorum. Bunlara da işlemiyor. Buna da işlemiyor. Ama ben inat ettim, seni bitireceğim. Ben inadım inat. Bu sefer inada bindim. E, uğraşamayacağım. Vallahi sıkıldım. Şöyle bir şey yapsak. Slash kill Ender Dragon. Yok.
Yo, niye öyle uğraşıyorum ki? Ver yatağı bana. Ee, şunun için şu şekil kır şurayı. Heh. Şimdi bak, komple her yere yataklık alan döşüyorum. Her yer ikiye iki. Birazcık da şuraları şöyle açayım. He. İsterim tekrar gelirsin buraya. Sen elbet aşağı ineceksin. Bak o yatakla anında seni kesmiyor mu? Lütfen gel bak, uçma artık yeter. Tamam. Uçtun, anlaştık, şey yaptık. Yani görüyorsunuz bizi uğraştırıyor bizi yani. Bunlar da onu kovalıyorlar. Bunlar da boş ins-, boş, gerçekten boş çarlar. Ama okum neden değdiği zaman, gerçi bunlar etkilenmiyor, doğru. Bak buna da işlemiyor mesela, yere düşüyor yani. Ya da ne bileyim, başka var mı? Ha tamam. Ne oldu oğlum? Arkadaşlar ölecek gibi değil bu. <laughs> Ben bunu öldüremeyeceğim. Öldürmekle uğraşmak da istemiyorum artık. Yoruldum, yeter, sus be. Kafam şişti. Vallahi. Şöyle atsak ne fark edecek? Şunu denemedik hiç. Hiçbir anlamı yok gördüğünüz üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrardan. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.